Pancarlarımız böyle maşallah.
Yürü, yürü. Yürü. Ben konuşacak adam buldum.
Tamam. Tamam. Öyle şey yap. O fabrikanın alış fiyatı bereketli maşallah.
Zor, kolay bir iş yok abi. Bu sene biraz kuraklıktan dolayı da yetiştirmekte de zorlandık. Masraflı oldu biraz bizim için, emeği fazla oldu ama emeğimizin karşılığını alıyoruz inşallah. Güzel verim bekliyoruz inşallah.
Verimli mi? İyi mi?
Verim beklentimizin biraz üzerinde. Şu an 7,5-8 civarı o şekilde tonajlarımız olacak gibi. Allah bereketini artırsın. Bu kadarını söyleyebiliriz yani.
Fakat aldığımız verim bu sene maşallah çok güzel. Aldığımız verim çok güzel. Bakımlı olan yerlerde 7'den 8 tondan aşağı dekada düşecek gibi gözükmüyor. Bence çok güzel bu sene. Bakanlar için tabii. Tarlasını bakanlar için.
Tonuna ne kadar veriyor fabrika?
Tonunu biz kotaya normal 2950 lira olması lazım. 975 lira olması lazım. 3100 lira mı 3150 lira mı ne kotamızı tamamlarsak, ya örnek olarak 50 ton kota verdik. 50 ton tamamlarsak 3100 lira civarında bir para takip edeceğiz.
Tamam. İsmail abi verim nasıl? Bir de anlatır mısınız?
Verim işte dediğim gibi zamanında suladıysak, zamanında çapasını yaptıysak, ilacını kullandıysak, gübresini attıysak, bakım yaptıysak daha doğrusu çok güzel verimimiz var şu anda. Çok güzel bir verimimiz var.
Pancar yetiştirmek nasıl? Zor mu? Meşakkatli mi?
Pancar yetiştirmek yani benim gözümde bir çocuk yetiştirmek gibi bir şey.
Zor yani.
Çocuk yetiştirmek gibi bir şey. Çok zor bir şey. Zamanında takip etmezsen, suyunu geç verirsen, çapasını geç yaparsan oto kaçar. Suyunu erken verirsen olmaz.
Sökümü nasıl?
Suyunu normal bir zamanda verirsen çabuk çimlenir. Güzel bir pancar alırsın.
Sökümü nasıl, zor mu?
Sökümü zor değilken bu olması gereken bir şey. Bu olması gereken. Tarlamızın etrafını açıyoruz. Ondan sonra makineye koyuyoruz. Daha önce biz çatal dediğimiz motorun arkasını bağladığımız şekillerini yapardık. Yağmurun çok olduğu zaman böyle tekrar ellerimizden sökerdik ama şu anda sadece tarlamızın baştan açıyoruz biz. Açtıktan sonra motorumuzu koyacağız. Bunları temizleyeceğiz. Pancarlarımızı temizleyeceğiz. Ondan sonra motorlarımızı koyacağız. Pancar söküm makinelerimizi yani.
Nasıl pancar bereketli mi, iyi mi?
Bu sene çok bereketli. Bu sene maşallah şöyle iyi. Bu üçüncü tarlamız. Yani birer dönümden üç dönüm. Fazla değil.
Makineyle geliyor bak, yıkmaya gelecek.